Ulan seni ben yarattım be. Adını bile ben koydum senin. Sen nesin peki? Defteri görmedim mi ben? Ha? Ablasının şiirlerini çalan bir hırsız!
Sen benim yalnız şiirlerimi değil, hayatımı da çaldın gittin. Babam felç oldu. Anam vaktinden evvel gitti. Hep ben çektim kahırlarını ben. Sırtımda taşıdım onları senelerce. Hepsi senin yüzünden. Şimdi ah kardeşciğim deyip boynuna mı sarılacağım sanıyorsun? Unutabilir miyim eskileri?
Tarık'ı unuttun. Onu da çaldım ya senden.
Ne diyorsun sen be?
Tarık'ı diyorum. Seni sevmedi, beni sevdi. Bu da benim suçum. Dünyada başka adam da kalmadı. Kurudum kaldım. Yazık. Bu da benim suçum. Hep yazık, hep sana yazık. Dünyanın bütün kahrını sen çektin. Neden biliyor musun? Çünkü sen bunu istedin. Şu kapının dışına çıkıp yaşamaya şu kadar yüreğin yoktu senin. Ölmeyi seçtin ablam benim. Doğduğun günden beri.